Komik anlar üç mü?
Kanka.
Yeni mesajınız var. Birisi izlemiş benim kanalda bunu.
Kanala abone olmayan herkesi götünden sikeyim.
Ben izlemiyorum.
İyi günler.
Ne kadar zor olabilir ki? Annenin, annen, annen, Allah, orospu çocuğu. Allah abinizin amına koyarım. An Allah.
Ne oluyor abi, sen niye böyle?
Bu oyun çok sıkıntıydı ya.
Barış abi satabiliyor musun Şey
Hazır mısınız?
İşte canım almıyor Ya.
Hazır mısınız? Hazır mısınız?
Hocam,
evet, ben burayı görmedim.
Oğuz, Oğuz. Partnerlik açıklanmadı daha.
bak, Bak kafaya bak bak.
Şu hareketi.
Bak bak bak. Allah'a bak.
Ne?
Tamam tamam ben açıklama yapacağım. Her şeyi
Ne dedi lan o?
İzleyelim.
Hayır ben şunu söyleyeyim. Deniz... Oğlum orada ne dedin lan sen?
Allah'a bak dedi.
Şu hareketi.
Bak bak bak. Allah'a bak.
Tamam tamam ben açıklama yapacağım.
o
Mallığa bak diyor galiba. Öyle bir şey diyor.
Her şeyi
Tamam dur bir izleyelim.
Hayır ben şunu söyleyeyim. Deniz'i buraya çağırmam benim mallığım. Bana dese ki üçlü motorum var. Ben zaten gelme derim. yani...
Tamam orada ben arabayı getirdim de niye demedin abi canı bu kadar az şey bu kadar az diye dedim de gelmedi.
Çağrı Yabancı Kerim Yaman.
Oğlum sen aptal mısın lan?
Oğlum sen...
Lan o önceki alan lan. Mal. O önceki alan. Bu adam alan içinde. Sen alan içinde miydin de ben sana şey dedim.
Evet, alan içindeyim.
Enes Batur'un Exxen'e geçmesi stratejik olarak doğru bir karar mı?
Seni potansiyel bir gerizekalı incelemesi için kamera kayıtlarına davet ediyorum.
Ne
Evet. Video yardımcı hakem uygulaması devrede.
Hard rap'e hard rap'e.
Oynatalım.
Ya.
Oynatalım.
Öyle değil sanırım ya.
Oynatalım, oynatalım, oynatalım.
Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun?
P U B G'ye uyarlıyorum. Biraz R P beyniniz olsun. Eşek olmayın. Biraz beyninizi geliştirin.
geçtik, Bütün her şeyi tartıştık amına koyayım.
Gelişin, gelişiminiz önemli.
Zorbala ya, zorbala ya.
Devam et. Hayır. Bu
zorbala zorbala.
Konuşuyoruz. Yarım saattir oynatıyoruz. Adam gelmiş burada VAR'a davet ediyormuş.
evet, Pozisyondan sonra ikinci gerizekalılık e,
var,
Babacım,
için bir VAR'a gitmemiz gerekecek.
Konuş artık.
Gibi.
Tamam.
Ne oldu?
Bütün hata, bütün hata Deniz'in.
Ben katılmak istiyorum.
Bütün hata,
hata yapan Ben.
evet.
Susun bir Barış abi bir izlesin. Mal mısınız?
Evet Oynatalım, oynatalım hocam.
abi?
Şimdi pozisyonu o da izliyor.
Evet,
gelişe baksana baba.
Bir gerizekalı arkadaşımızı görüyoruz şu an.
Bak.
Ee, evet
gelişe bak. Çok rahatsız. Zaten gideceğiz.
evet, Yavaş, yavaş alalım.
Biraz yavaş alabilir miyiz lütfen?
Ben de nasıl binmişim am burada.
Kimsin sen?
Biz ayaktayız, okey. Lan ben Jahrein olarak mı kalktım amına koyayım bu dünyaya?
Allah ya! Allah Allah ya! Öyle mi olmuş kanka?
Yeni mesajınız var. Tamam yavrucuğum. Merhaba olmuş. Anlıyorum ki oyun seni zorladı ve bu da sinirlenmene yol açtı. Hepimiz bazen böyle hissediyoruz. Ama bu durumun oyunun keyfini kaçırmasına izin vermemeliyiz. Duygularını ifade etmek normal. Ancak sakin kalmak ve takım arkadaşlarına yapıcı bir şekilde yaklaşmak hepimiz için oyunu daha eğlenceli hale getirebilir. Şu an neyin seni bu kadar sinirlendiğini bir düşün. Belki strateji değişikliği ya da biraz ara vermek iyi gelebilir. Yazan, Yazan Trabzon Sex Shop.
Ya abi adamın adına bak ya.
Ben banlayabilir miyim bunu?
Trabzonlu çünkü.
Bu adam on beş senedir psikoloji okuyor. Bir kere ağzından şöyle cümleler çıkmadı. Tamam mı? Yapmayın.
Ya çok iyi güzel yazmış ya. Trabzon Sex Shop. Ben o
Abi dükkandır, vardır bir bildiği yani.
Yok öyle bir dükkan burada oğlum.
Nasıl yok?
Nasıl yok oğlum? Bandırmalı bile üç tane var.
Ya sen bunu niye biliyorsun ya?
Nereden biliyorsun oğlum?
Trabzon'da niye olmasın diye o yüzden söyledim.
Bu iyi bir şey mi?
Ee,
Yani insanların ihtiyaçları olabilir oğlum.
Üç tane mi?
Ee, dükkan nerede diyenler var. <laughs> Geçerken edersin ederim.
Siktir iç.
Oğlum bu Jao'nun babası lan bu. Bu da yenge herhalde. Ben mi yanlış biliyorum?
Siz kime sıkıyorsunuz lan?
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
Kimi lan?
Zekalı.
Hayır hayır hayır.
<laughs> Yorum deriz.
Bırakın arasına, ben D B S'e geçtim. Ya işte son iki aynı same shit. Eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenmeyi unutma. Baksana.
Vallahi çok sevindim. Vallahi. Allah çok heyecanlıyım. Yemin ediyorum heyecanlandım. Vallahi çok heyecanlandım lan vallahi.
Çok tatlı burada ya.
La.
Hadi.
Hep aynı heyecanla yapıyor bunu.
Anne de.
Ver ananın ışığını.
Bu masanın üzerine çıkıp gelmeye artık kesmiyor mu?
Ye çikolatayı, zıkkım olsun, ye ye. Ye ye ama.
Ha? Ulan amına koyduğum şurada adam olsa geçiş güzel. Marvel geçişinde yok bu. A'dan buraya gelmek.
Lan ben bu arada bir şey diyeyim. Gelirken bana geliyor zannettim.
Ne yaptın? Çok Kanka dayı böyle bir şey yapıyor.
Evet. Başka bir açımız var mıydı acaba?
Hayır.
Başka bir şey yok.
Abi, senin bilmenle bir tık hata gibi ya Barış abi o yöne giden motora.
Abi, kırmızı kart
Ne? Ya ben ne yapayım kanka? Ben bak anlamadığım bir şey var. Bak ben bu cümlelerin başına ne dedim? Bir hata bir hatayı daha getirir ve hata kartı. Ben de malım. Medulam sizsiniz burada, anladın mı? Beni de beyin. İşte amına koyayım kimlerle nasıl bu yaşa...
ne?
Kapat. Siktir
Medulayı öğrendi mi Kerim?
Evet.
Neymiş?
He?
Neymiş?
Tam bilmiyorum, öğrenemedim ki. <laughs> Öğrenmedim bu arada. Medula ne harbiden ya? Bak şimdi
Bilgilendirme yapar mısın Barış abi?
Ben- Ben salıyorum.
Evet sen bize bir öğretir misin abi?
Ben salıyorum.
Ben salıyorum demek mi?
Ağır konuştu derken ya baba. İmanlıcı nasıl öyle bir video atarsın amına koyayım ya.
Ya kapat amına koyayım ya.
Bir grup cahille P U B G oynadığınızı düşünüyorum. Konfirme. Devam edebiliriz.
Tamam.
Oğuz hocam, Oğuz hocam fark ettiysen ben hızlı geliyordum. Evet. Ve dedim zaten frene basmıyordu. Motor frene basmıyordu. Bu kadar.
Evet, bütün açıklama
Motor.
Barış abi, hayır, diğer açıklamam ilk başta Barış abi köprüden geçti ya.
Evet.
Soldan soldan gittiği için ben de soldan gittim.
Nasıl yani? Barış abi senin arkanda kaldı oğlum, nasıl soldan gidiyor?
Hayır, gitti.
Sen nasıl bir yalan söylüyorsun oğlum? Bak elini elini vicdanına koy, şu sahneye geri geliyorum.
Tamam, tamam, ben
Var var ekibi, var ekibi
daha iyi olabilirdik.
Aramızda kaç
Neyse gülmedik, sahne çıktı abi, öyle düşünelim.
Neredesin oğlum? Haritada yoksun ama.
Yaşanması gerekiyor böyle şeyler.
Bak izle. Barış Abi ben bilmiyordum döneceğini.
Yaşanacak. Barış abi.
Yaşanmasın.
Bilmiyordum diyor.
Yalanı konuşuyorsun biliyor musun? Tabii abi. Helal olsun. Tabii abi. Ana dilim gibi konuş.
Bir de
Oğlum önünde ya, nasıl bilmiyorsun?
Nasıl yani önünde ya?
Bir anda döndü. Bir anda, bir anda döndü bak.
Bir anda döndü de adam sana doğru geliyor. Sana doğru.
Videolar hiç kolay çekilmiyormuş.
Adam
Nasıl bir anda
Sağ olun ya.
Fake attı amına koyayım.
Eyvallah.
İfşalandı.
Deniz'im acil mikrofonunu açman gerekiyor bu noktada.
Kartal fotoğrafı.
Deniz.
Deniz Bey.
Büyütebilir miyiz abi ekranı?
Deniz.
Ben atacağım şimdi abi sana ya.
Bey.
Deniz. Aç birkaç.
Deniz gibi konuşayım mı?
Konuşsana birkaç.
Deniz.
Amına sikerim. Kim koydu bunu?
Ben orospuyum.
Deniz.
Ben
O neydi lan?
Deniz mikrofonu kapalı konuşmayı deniyorsan.
Oha lan dur, hepsi, hepsini de banlayacağım bekle. Darbe yapıyorum ama.
<laughs> O ne o sanki saat be tam. Nice, teşekkür.
Darbe yapıyorum.
Böyle de bir delikanlı yani Deniz. Çok da şey yapmamak lazım.
Hadi mister Beast.